Pati Körfez Doğa ve Hayvanları Koruma ve Yaşatma Derneği. Tek hayalimiz tüm hayvanların mutlu olduğu bir dünya. Biz kimiz? İki yıl önce sokak hayvanlarını korumak için bir araya gelen gönüllü grubuyduk. üç Mart iki bin yirmi bir tarihinde resmi olarak Pati Körfez Doğa ve Hayvanları Koruma ve Yaşatma Derneği adını aldık. Biz bu yola tüm hayvanların mutlu olduğu bir dünya sloganıyla çıktık. Sizlerin desteğiyle her geçen gün büyüyor ve daha fazla hayvan dostumuza ulaşıyoruz. Peki biz neler yapıyoruz? Faaliyetlerimiz neler? Besleme, sahiplendirme, tedavi ve kayıp ilanı. Takipçi ve destekçilerimizden gelen bağışlarla özellikle köy ve orman gibi hayvan popülasyonunun yüksek ve ihtiyacın fazla olduğu bölgelere ulaşarak besleme faaliyetleri yapıyoruz. İhtiyaç halinde parazit uygulamalarını ve küçük çaplı anlık tıbbi müdahalelerini yapıyoruz. Veteriner hekim kontrolünde tedaviye alınması gereken dostlarımızı klinikte tedaviye alıyor ve tüm sürecini takip ediyoruz. Kaybolan canların en kısa sürede bulunması için ilanları hem sosyal medya hesaplarımızda hem de ilgili web sitelerinde paylaşıyoruz. Her hayvan dostumuz onu çok sevecek, sıcak bir yuvayı hak eder. Bu yüzden sahiplendirme yaparken çok titiz davranıyoruz. Canımız yeni yuvasına gittikten sonra da onu takip ediyoruz. Tüm bunları yapabilmek için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takibinize, mama ve tedaviler için bağışlarınıza, sahiplendirilecek yavrular için evinizi geçici yuva olarak açmanıza ihtiyacımız var. Tüm Pati Körfez ailesine bizlere destekleri için sonsuz teşekkürler. Sizinle büyüyor, sizinle daha çok canın hayatına dokunuyoruz.